İnsanlar efendim. Ne dedi öğretmen? Aksine o insanlardan korkar. Sen oyundan başka şey düşünmeyen bir öğrencisin. Siz söyleyin çocuklar. Fareler, serçeler kediden korkarlar diye bağırdılar bütün milli takım oyuncuları hep bir ağızdan. Yani görüyorsunuz ne kadar inanmış, ne kadar galibiyete odaklanmış, ne kadar
Evet sevgili izleyiciler, sizin de gördüğünüz gibi takımımız çok büyük bir ruhla bütün maçlara hazırlanıyor ve bu maçlardan en iyi dereceyle çıkacaklarınıza karşı çıkacaklarınıza
Çıkacakların neydi? Çıkacaklarına karşı.
çıkacak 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 çıkacaklarına karşı hiçbir şüphemiz yok. Zira tecrübe eksikliği belki onlar için bir handikap olarak karşımızda dikilebilir belli bir süre sonra.
Evet, Ben şunu demek istiyorum.
Sen ne diyorsun?
Kupanın yıldızlarında diye Hami'nin burada
söylediği bir laftan bahsetmek istiyorum.
Hami'nin güzel bir lafı var. Bu Kupanın yıldızlarında.
Evet.
Bu Gurikku kimin lafıydı?
Bilmiyorum. Evet. Baba yavrularının okumasını çok isterdi ama okuyamadılar.
Pazar dışında her sabah bayan güneş ışıklarını odaya doldurunca buk gurik
diyerek onlara saati gösterirdi. Cikcik ve kardeşi minicik alışık oldukları bu sese karşın tamam babacığım diyerek yerlerinden fırlarlardı. Evet, sizin de duyduğunuz gibi Türkiye'nin spor gündemini ilgilendiren en son olaylar bunlar. Şimdilik sizlere hoşçakalın demeden önce bir telefon bağlantımız var. İngiltere'den İngiltere'ye gitmiş spor muhabirlerimizden bir tanesi bizi arıyor. Evet, İngiltere'de son durum nedir?
Alo.
Alo.
Duyuyor musunuz?
Duyuyoruz efendim ama rejimiz Lütfederlerse sizi biraz daha iyi duyacağız.
duyuyoruz.
Sesiniz telefondan da gelmiyor.
Siz telefondan da gelmiyor. Ols mühim değil, mühim değil. Televizyondan duyabilirsiniz efendim. Sizi biraz tanıyalım öncelikle. Hangi muhabirimizle görüşüyoruz?
Tabii ben Ankara'dan Özge.
Evet.
ÖSS'den ve ÖYS'den önce de sizi aramıştım.
Allah Allah.
Şu sınavı heyecansız geçen bunun yüzünden olan.
Efendim geçti mi sınav heyecanı?
Efendim?
Sınav heyecanı kalmadı artık tabii.
Sınav heyecanı geçtiyse rahatlıkla sınavınıza girebilirsiniz.
Anlamıyorum.
Biz de anlamıyoruz.
Şimdi efendim sınav heyecanından bahsediyordunuz, öyle değil mi?
Aha.
Sınav heyecanı artık kaldı mı? Yok değil mi öyle bir şey?
Yok canım.
Tamam, artık sınava rahatça girebilirsiniz demek ki.
Evet, teşekkür ederim.
Başarılar efendim size.
Sağ olun.
Bu arada bu Avrupa Kupası hakkında bize neler söyleyeceksiniz? İngiltere'de son durum nedir?
İngiltere yağışlı.
Ya peki Türk takımı orada ne durumda? Özellikle seyircimizden bahseder misiniz? Türk seyircilerin ilgisi oldukça büyük sanıyoruz şampiyonaya.
Seyirci coşkulu zıplayıp duruyor, ne yapsın?
Coşkulu zıplayıp duruyor. Evet.
Peki milli takımda aşçımız bütün dana yemeklerini, dana etlerini kesmiş, sadece tavuk yiyorlarmış bizimkiler, doğru mu?
Ya işte bizimkilerin yarısı delidana oldu.
İşte siz kanmayın öyle tavuk yemeklerine falan.
Evet. Peki çok teşekkür ediyoruz.
Ay ben bir şey diyeceğim.
Başka bize iletmek istediğiniz bir şey var mı?
Tabii.
Erdem Bey vatani görevini yapacak ya. Sonra geri gelecek mi?
Hayır yok, o genelde sanırım 28 yıl.
Şehit olmayı düşünüyorum.
<laughs> Bravo Erdem Bey. 28 yıl kadar takılmayı düşünüyor.
Hayır, ben şeyi kastetmiştim. Yani tekrar
Antiparantez kendisi master da yapabilir.
Evet yani öyle de bir girişimim var şu anda, master yapma gibi.
zaten ben sizi
Fakat hayırlısı uğurlusu efendim.
geçen gün rüyamda gördüm.
Evet, master mı yapıyordum?
Siz mütercim tercüman mezunu olup, yani tercümanlık mezunu olup matematikten master yapıyordunuz. Tabii ben bunu sınava hazırlanırken.
Teşekkür ederim. Çok güzel bir haber verdiniz bana. Sağ olun efendim.
Bu rüyanızı yorumlamak gerekirse Erdem Bey askerliğini Tuğgeneral olarak yapacak.
Zira sizlerden, siz sevgili izleyicilerimizden ayrılmak o kadar zor ki.
Ne kadar güzel konuştuğumuz ki.
Hayır, ben şeyi sormak istemiştim öyle
Teşekkür ederim efendim.
Buyurun.
derken, yani tekrar televizyonda program yapacak mısınız beraber?
Efendim televizyonda program tekrar yapmamıza gerek kalmayacak. Bu zaten devam eden bir olgu. Eğer böyle bir şey olursa, yani askerlik olayı araya girersek ara verilmiş olacak sadece.
Ha, geri geleceksiniz 8 ay sonra.
Gelecek misiniz gerçekten Erdem Bey?
<laughs> Çok güzel durdunuz.
Tabii ki Erdem Bey geri gelecek.
Televizyona yani.
Tabii ki evet.
Hatta uzun bir süre daha gitmeme durumu söz konusu efendim. Bunları ilettikten sonra başka merak ettiğiniz bir durum söz konusu mu?
Yok hayır, bir de bir şey daha söyleyeceğim ama kızmayın.
Çocuğum Allah kahretmesin.
Oyuncak değil abi.
Alo.
Allah Allah. Efendim buyurun efendim.
Bir şey daha söyleyeceğim ama kızmayacaksınız.
Tamam.
Söyleyeceğim sonra unutun bitsin.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Cenk saçların çok güzel olmuş.
Efendim?
Saçların çok güzel olmuş.
Ne dedi?
Saçların çok uzamış demiş.
Saçların çok güzel olmuş.
Ve çok güzel olmuş demiş.
Teşekkür ederiz fakat bu tür konuşmaları çok önce yasaklamıştık. Zira size bir ceza vermem lazım.
Hemen size buradan bir pasaj okumamız gerekiyor efendim ceza olarak.
Ya ama <laughs> ben unuttum demek.
Ceza buradaki en rezalet pasajı okumam lazım size.
Şurası efendim. Sonunda karne alma günü geldi çattı.
Tüm öğrenciler kendilerinden emin okul kenarındaki çayırda körebe oyununa devam ediyorlardı.
Ah ne kadar coşkun cıvıldaşıyorlar, bir o yana bir bu yana koşuyorlardı.
Şu anda kimsenin çarpım tablosunu düşünmüyor, akılları fikirleri hep oyundaydındırın.
Bu kadar ceza size yeter herhalde efendim.
Nasıl? Bir zahmet, bir zahmet.
Yeter yeter. Ama yani özür dilerim, ben kendimi zapt edemedim.
Çok teşekkür ediyorum. Efendim?
Ben kendimi tutamadım.
Kendinizi tutamadınız.
Evet.
Neyse neyse olsun, eğer kendinizi tutamadığınız sürece böyle cezaları hak etmiş olacaksınız.
Gitsene oğlum onları buraya.
<laughs> Cenk Bey çok güzel salya bıraktınız arkadaşımızın suratına doğru.
Ya dayanamadım Erdem Bey.
Efendim teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olunuz oradan verdiğiniz bilgiler için. İngiltere'ye milli takımımıza başarılar. Çok selamlar herkese.
İnşallah şampiyon olacağız.
İnşallah şampiyon olacağız. En büyük Türkiye şampiyon.
Bay bay.
Turkey, we are the champion.
Alpay, Alpay, Alpay.
Turkey, Turkey, we are the champion.
İyi akşamlar.